Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, biz dün ne yapmıştık? Bu video yüklendi galiba. Ben bunun videosunu atmıştım arkadaşlar. Tüm bakım ürünlerimi düzenlemiştik. Ve yeni olanlar aralarında çok var. Şimdi o zaman hemen arkadaşlar, bugün yani sizlere tanıtacağım. O zaman hemen kamera tutucumu getireyim. Şöyle bir açıya aldım arkadaşlar. Nasıl? İyi mi? Arkadaşlar, benim birçok kamera tutucum var. Ben kamera tutucu diyorum. Şimdi bunu nereye koyalım? Bunu buraya koyalım. Şimdi ilk ürünümüzle başlıyorum. Arkadaşlar, bu arada şöyle göstereyim. Arkadaşlar, 75 tane ojenin içerisinden, yani 80 tane ojenin içerisinden arkadaşlar artık ayırdım. Anneme verdim. Annem ne yaptı bilmiyorum. Yani çünkü çok vardı. Şöyle yapayım. Çok ojem vardı. 80 tane. Bunları ayırdık. Neyse. Şöyle alayım ben. Kameramı ayarlayayım. Şöyle süper mi iyi mi? Şöyle yapayım. Tamam. Böyle çok süper. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani daha yeni başlıyoruz aslında. Şöyle. Evet. Şöyle yapayım. Tamam. Birazcık da geniş. Şöyle. Çok süper. Evet. İlk ürünüm arkadaşlar şöyle bir saç spreyi. Bu arkadaşlar yeni mi? Değil. Yani bir süredir var. Bu arkadaşlar yeni, dün aldım. Şimdi bu kaşıntılara çok iyi gelen bir krem. Öyle geliyormuş. Öyle deniyor. <laughs> Yani öyleymiş. Kaşıntılara iyi geliyormuş. Şöyle göstereyim. Evet. Ve bakınız, gördünüz mü nasıl aldığımı? Buradan aldım, şöyle tuttum. Yani buradan aldım, böyle tuttum. Şöyle göstereyim aslında. Şöyle yapayım, şöyle. Daha rahat görebilirsiniz. Şöyle aldım. Böyle tuttum. Neyse. Bunu şey yapmayalım. Şimdi kameramı düzelteyim. Evet. Burada bir deodorantım var. Bu yeni arkadaşlar. Bu arada şöyle bir çıkabiliyor arkadaşlar. Evet. Burada bu da yeni arkadaşlar. Yüzümüzü nemlendirici, parlatıcı ve kuru yüzü böyle yani güzelleştiren bir tane yağımız var. Yağ, krem yağ. Kremli yağ yani. Burada diş macunum var. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu böyle bir tane güneş sonrası multi aktif bakım kremim var. Ve rahatlatıcı, nemlendirici, yaşlandırmayı geciktirici, bronzluğu uzatır ve E vitamini bir tane kremim var arkadaşlar.
Bu da yeni arkadaşlar. Ha, bu arada bu değil yani yeni. Bu arada bu da yeni arkadaşlar. Şöyle güzel bir tane kolonyam var. Bu yeni değil arkadaşlar. Böyle bir tane, yani önceden aldım. Böyle bir tane güneş kremimiz var. Hatta özelliklerini de sizlere söyleyeyim. Orta koruma 20. Eşit dağılmış ışıldayan bronzluk, yani melanin destekleyici kompleks ile zenginleştirilmiş yağsız suya dayanıklı bir tane UVA UV'da ışıklarına karşı koruma diye bir tane şey var. Buradan okudum arkadaşlar. Evet. Bu da parfümlü bir tane kolonya var arkadaşlar. Burada bu arada bu da maske arkadaşlar. Şöyle bir tane yüzünüzü rahatlatıcı ve hani böyle yani yumuşatıcı ve yüzünüzü başka şeylerden koruyan bir tane maske. Arkadaşlar şöyle ikisi de aynı arkadaşlar. Şöyle isterseniz açayım. Benim bunu banyodan önce sürüyorsunuz saçlarınıza. Bu saç maskesi. Ve sonra arkadaşlar bunları banyoya giriyorsunuz. Saçınız rahatça taranabiliyor. Benim arkadaşlar saçım fazla böyle taranmıyor. Hani çünkü böyle ince telli olduğu için şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir ağzına kadar dolu olan bu. Birazcık daha boşalmışı. Şöyle. İçerisinde pembe pembe simler var arkadaşlar. Kokusu da gerçekten müthiş bir koku. Evet. Şimdi arkadaşlar buradaki ürünlerimiz bitti. Yani şöyle göstereyim. Şuraya falan koydum ben. Şimdi bunları hemen düzenleyip geleyim. Evet, burayı düzenledim arkadaşlar. Burayı düzenledikten sonra sıra geldi içlerinde hiç eski olmayan, yani eski dediğim böyle yeni aldığım bakım ürünleri var. Bunlar hariç. Evet. Burada böyle iki tane bir kaşıntı kremim var arkadaşlar. Kaşıntıları çok iyi gelen iki tane krem var arkadaşlar. Şöyle koyayım. Burada da çok pahalı olan yaralara, el kurumalarına iyi gelen bir krem var. Burada yanıklara, eliniz yanarsa veya bacağınız veya bir şey işte böyle yanarsa onu oraya sürüp güzel bir hani birazcık rahatlatıyor. Burada asetonum var arkadaşlar. Şöyle bir tane yeni olan. Burada hepsi yeni arkadaşlar. Şöyle bir tane arkadaşlar şey var böyle kantaron yağı falan var. Çünkü bu çok önemli bir. Şöyle göstereyim arkadaşlar renginde. Yani bu çok iyi gelen bir aslında yağ var. Bu da arkadaşlar Hint kantaron yağı. Bu da kantaron yağı. Fakat renkleri farklı olduğu için o şekilde.
Arkadaşlar bu arada bu üçü macun. Ve arkadaşlar Signal'in böyle bir tane güzel bir macunu vardı bende ve hala var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Simli falan. Simli olduğu orada gözüküyor mu bilemiyorum ama çok kırmızı şeffaf. Yani çok şeffafimsi. Şeffafimsi. Burada böyle bir tane arkadaşlar simim var. Bu da yeni. Burada arkadaşlar Sebamed'den böyle cildinizi şey yapıyor, böyle parlatıyor ve hani cildinizi parlatıyor ve yani koku sağlıyor. Burada bir tane kremim var arkadaşlar. Şöyle. Burada Vicks deniliyor galiba. Evet, Vicks var arkadaşlar. Neden bunu kullandığımı söyleyeyim arkadaşlar. Yani bazenleri burun tıkanıklığı falan oluyor arkadaşlar. Ve hani bunun için <laughs> burnu açıyor galiba. Burnu açıyor diyorlar. Böyle bir tane burada da rujum var. Çok süper. Burada arkadaşlar koku var. Bu yeni ve çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle de açayım. Şöyle bir tane ucu var. Ucu var. Arkadaşlar sırada en tatlış, en minnoş, en yeni ürünlerime geldim. Arkadaşlar bunlar çok tatlış değil mi ya? Çok güzeller. Bakınız. Şöyle göstereyim. Bunun arkadaşlar çubuğu var. Şöyle. Ama bilmiyorum böyle aslında ama böyle mi oluyor hiç bilemiyorum. Böyle bir tane çubuğu var yanında arkadaşlar. Şöyle. Bunlar bana da çok var arkadaşlar ama ben veriyorum yani. Mesela böyle. Buna aynı. Bu ikisi aynı set takımda. Bu da ikisi aynı set takımdan arkadaşlar. Fakat yani şu yani ikisinin kokusu, yani şu ikisinin kokusu aynı. Bu da ikisinin kokusu farklı. Bu ikisi ikisiyle aynı. Bu ikisi ikisiyle aynı ama bu ikisinin rengi, yani bu dörtlünün rengi çok farklı. Şimdi o zaman burayı düzelteyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha çok yeni bakım ürünleri gelecek. Bundan emin olun. Hani geldiğinde de sizlerle zaten her zaman paylaşıyorum. Yani paylaşamadığım günler oluyor. Bunları hani geri şey yapıyorum. Yani telaffuz ediyorum yani. Daha da göndermeye çalışıyorum. Hani daha fazla. Gönderemediğim günlerde hani burada da arkadaşlar bir dakika yeni bir tane şöyle kremim var. Daha yeni başladım kullanmaya. Şöyle bir tane nemlendirici krem var. Bakım kremi. Yani aqua mineral ve E vitamini içeren bir tane krem var. Evet. Nerede kalmıştım hatırlayamadım. Neyse devam edeyim.
Arkadaşlar bana banyom olduğu için yani ve yakın olduğu için yani işte bunun için böyle diş macunlarını falan buraya alıyorum ki hani oradan buradan götürmesi. Daha birçok diş macunum var arkadaşlar. Hani sayacak kadar değil. Böyle mesela benim 56 tane, yani daha fazla olmuş olabilir, bir dakika. 62, 63 veya fazlası kadar çift ayakkabım var. Böyle yani çok ayakkabım var arkadaşlar. Evet, rujumu da şuraya koyarım. Şimdi buraya hemen şöyle bir düzenleyeyim. Evet, ben arkadaşlar bakım ürünlerini çok severim. Annemin de var arkadaşlar bakım ürünleri falan. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Şöyle şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle ayarlayayım. Evet. Bunları da ayarlıyorum bu arada. Evet. Şöyle alayım elime. Evet arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayınız. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz.